Prenses Luna ve Prenses Celestia kayıp.
Kayıp mı?
Everfree ormanı burayı işgal etmeye başladı. Sanırım neyle karşı karşıya olduğumuza dair bir fikrim var arkadaşlar.
Ben değiştim. Hatırlamıyor musunuz? Peki neden zebra dostunuza sormuyorsunuz?
Karışımı mordan beyaza çevirecek olan sensin. Bir yudumdan sonra gece ve gündüz neden birlikte açıkça görebilirsin.
Prenses Luna.
Equestria'da yalnızca bir tek prenses olabilir. Ve o prenses ben olacağım, anladın mı? <laughs>
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Luna, sürgünde ne kadar uzun kaldığını bir düşün. Eğer durmazsan seni Ay'a geri göndermek zorunda kalacağız.
Luna, seninle tartışmayacağım artık. Ayı indirmek zorundasın. Bu senin görevin.
Luna da kim? Ben Nightmare Moon. Artık sadece bir kraliyet görevim var. Seni ortadan kaldırmak. Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Celestia! Olamaz. Luna bunu neden yaptı? Neden şimdi? İyileştin. İyi oldun. Prenses Celestia?
Ah sevgili kardeşim, çok üzgünüm ama artık bunları kullanmaktan başka çare bırakmadın bana.
Onlar uyum elementleri mi? O zaman da böyle görünüyorlardı. Geçmişte. Onu sürgüne yolladığın gece.
Hayır!
Neden hepiniz bana öyle bakıyorsunuz?
Bilmem. Kendi kendine mırıldanıyordun da. Aa, bir de hiç durmayan hıçkırıkların var. Senin için çok endişelendik.
Oysa bana son derece keyifli gelmişti. Tek kişilik tiyatro oyunu gibiydi. Anlatabildim mi? Bunu bir kez daha yapmanı çok isterdim.
Kimin kaçırdığını öğrendin mi? Onu nerede bulabiliriz?
Uzun zaman öncesinden bir şey gördüm. Ama yine de burada olanlara cevap bulamadım.
Belki aradığın cevaplar da kalmıştır geçmişte. Karışımdan bir yudum daha alırsan görebilirsin sen de.
Bundan emin misin?
Ah, umarım bu sefer güzel bir rüya görür. <laughs> Bu çok eğlenceli. Pony'e kuyruk takmacı oyunu oynayalım mı?
Ah! Senin için oyun zamanı bitti artık Discord.
Aa, ondan şüpheliyim. Acıktınız mı? Siz bilirsiniz. Oh. Ne var orada öyle?
Uyum elementleri.
Seni bunlarla yeneceğiz.
Discord'un taşlaştığı zamandayım.
<laughs> Ha, şu anda halinizi görmelisiniz. Yüzlerinizdeki ifadeye bakın. Çok gerginsiniz. Kendinizden çok eminsiniz. <laughs> Aa, çok komiksiniz. <laughs>
Hı?
Ah, uyum ağacı.
Uyum ağacı mı dedin? Sevimli işaretim.
Emin misin?
Discord'u yenip vatandaşları kurtarmanın tek yolunu bulmayı başardık. Elementler olmasa bile uyum ağacı ortaya büyük güç çıkarabilir. O güç devam ettikçe burada yetişen her şeyi kontrol etmeye de devam edecektir.
Evet, ne öğrendin?
Prenses Luna ve Prenses Celestia'ya ne olduğunu hala bilmiyorum. Ama sanırım Everfree ormanının neden böyle davrandığını öğrendim. Uyum ağacına bir şey olmuş.
Ne ağacı dedin sen?
Prenses Celestia ve Prenses Luna'nın elementleri bulduğu yer uyum ağacı tehlikede.
Tamam o zaman. Hadi gidip onu kurtaralım. Hemen. Tam olarak neredeydi?
Sanırım ağaç orada.
Ohohoho! Yanıma patlamış mısır alayım bari.
Uyum elementlerini aramak için bu ormana gelmiştik. Her şeyi dün gibi hatırlıyorum.
Tek başına peşlerine düşmem gerektiğini düşünmekle hata yapmışım. Daha dün gibi hatırlıyorum. Orada neyle karşılaşacağımızı biliyorum. Ama ne olursa olsun birlikte karşı koymamız gerektiğini biliyorum. Geçmek için onları kullanabiliriz. Oo, oo, hı, hı, aa,
Bir timsah! Kaçın arkadaşlar, kaçın!
ah, ah. Ucuz atlattık.
Bana sorarsan ramak kalmıştı. İyi olduğundan emin misin?
İyiyim. Anladığım kadarıyla bu kanatları istediğim şeyi istediğim zamanda yaptırmayı beceremiyorum.
Olsun, zamanla buna alışırsın.
Zamana bırakınca uzun sürebilir.
O şeyler başımıza bir sürü dert açtı zaten. Kim bilir bundan sonra peşimize ne takılacak?
Aslında belki de Twilight'ın Ponyville'e dönmesi fena bir fikir değildir. Uyum ağacını arama işini onsuz da yapabiliriz.
Ne? Neden?
Öncelikle daha demin bir timsah yemi oluyordun.
Hepimiz olacaktık. Sadece benim peşimde değildi.
Doğru. Ama senden başka kimse prenses değil.
Bunun konumuzla ne ilgisi var şimdi?
Prenses Celestia ve Prenses Luna kayboldu. Ya sana da bir şey olursa? Equestria'nın bir prenses daha kaybetmesine dayanabileceğini sanmıyorum.
Applejack önemli bir konuya değindi. Uyum ağacını kurtarmayı başarsak bile Prenses Celestia ile Prenses Luna'nın geri döneceğinin bir garantisi yok. Onun yerine bize liderlik edecek bir poniye ihtiyaç var.
Uyum ağacı ne olacak? Onun neye benzediğini gören tek kişi benim.
Büyük bir ağaç. Gövdesinde sevimli işaretler var. Son derece korkunç bir şeyin saldırısına uğradı. Evet, gördüğümüz zaman tanıyacağımızdan eminim.
Hepiniz böyle mi düşünüyorsunuz? Burada olmamalı mıyım yani?
Öylesi daha iyi olur herhalde.
Discord.
Bir şey değil. Hah! Ağacı hala bulamadınız mı?
Evet, biraz sorun yaşıyoruz. Arkadaşlarım da Ponyville'e dönmem gerektiğine karar verdi. Onlar hala arıyor. Celestia ve Luna dönmezlerse Equestria'nın bana ihtiyacı olacak.
Bu planı kabul etmene çok şaşırdım. Senin kendisini herkesten daha iyi gören bir pony olduğunu hiç düşünmemiştim aslına bakarsan.
Ben kimseden iyi olduğumu düşünmüyorum.
Aa, seni öyle sanarak hata ettim. Aslında sen kıymetli prenses unvanını kötülüklerden korurken arkadaşlarının kendilerini tehlikeye atmasına izin verdin yalnızca. Eminim sensiz atlatmak zorunda kalacakları o korkunç tehlikelerden sonra arkadaşlıkları iyice pekişmiş olacak. Tabii seninle de yine eskisi gibi iyi arkadaş olmaya devam edeceklerdir.
Onları bırakıp dönmeyi kabul etmemem gerekirdi.
Yapma Twilight. Discord değişmiş olabilir ama o kadar da değildir. Sadece senin aklına girmeye çalışıyor.
Evet ama işe yaradı.
Acaba benden başka kaybettiğimizi düşünen var mı? Celestia ile Luna'nın eski sarayının kapısına geldik. Burada orman artık bitmek üzere. Belki o karışımı içtiği zaman Twilight'ın gördüğü şey gerçek değildi. Belki de aşağıdadır. Hayır, olamaz.
Peki ona ulaşmayı nasıl başaracağız?
Merdivenden insenize.
Daha varmadık mı?
Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Kaybolduk. Arkadaşlarımın yanından hiç ayrılmamalıydım.
Ama pes edemeyiz. Belki şuraya çıkarsam onları görebilirim. Şuraya bak. Twilight!
Her yerini sarmışlar.
Hadi kurtaralım o zaman. Oh. Ay.
İyi deneme.
İkiniz de cesurca çaba gösterdiniz ama ağaç hala tehlikede.
Sanırım senin daha iyi bir fikrin var. Ben de öyle düşünmüştüm.
Ne yapacağımızı bilen birini tanıyorum. Ama onu eve yolladık. Bu senin fikrinde Applejack.
Hepimiz bunun en iyisi olduğu konusunda anlaştık Rainbow Dash. Onu korumaya çalışıyorduk.
Twilight, başı dertte. Yardım edin.
Beni dinle seni dinozor kılıklı tavşan. Birimizle uğraşacak olursan hepimizi karşında bulursun. Buradayım.
Yuhuu! Gel beni yakala.
Beni de unutma.
Zafer! Bizi aramaya gelmene çok sevindik.
Beni bulmanıza sevindiğim kadar olamaz.
İşin aslı Twilight. Sen yokken eksik kalıyoruz.
Evet. Equestria'nın prensesine ihtiyacı olabilir.
Bizim de arkadaşımıza ihtiyacımız var.
Hı?
Elementler olmasa bile uyum ağacı ortaya büyük güç çıkarabilir. O güç devam ettikçe burada yetişen her şeyi kontrol etmeye de devam edecektir.
Ağacı nasıl kurtaracağımızı biliyorum. Ona uyum elementlerini vermemiz gerek.
Bir dakika, bir dakika. O zaman Equestria'yı nasıl koruyacağız?
Eğer elementleri kullanıp onu yine taşlaştırmazsak Discord'u nasıl dizginleyebiliriz ki?
Twilight uyum elementleri. Onlar ne olursa olsun bizi birbirimize bağlar.
Bir konuda çok haklısın Applejack. Bizi bir araya getiren şey uyum elementleriydi. Ama birbirimize bağlayan şey elementler değil. Sadece arkadaşlığımız. O bütün güçlerden daha önemli ve çok daha kalıcı. Equestria'daki yeni rolüm nedeniyle yeni sorumluluklar almak zorunda kalabilirim. Arkadaşlığımız sınavdan da geçebilir ama asla hiçbir zaman kopmayacağız. Kaybedecek vakit yok. Herkes hazır mı?
Hazırız.
Aa, yapma.
Elementlerden vazgeçmenin sizin için ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Onları feda etmek gerçekten büyük cesaret ister.
İçinde ne var? Bunu nasıl açmam gerekiyor?
6 kilit, 6 anahtar. Nerede olduklarını ben de bilmiyorum. Ama bu sırrı tek başına çözmen gerekmeyeceğini biliyorum.
Bravo hanımlar, bravo. Bu sefer günü nasıl kurtardınız bakalım? Yine o canavarı o parlak kolyelerinizle yenmişsinizdir herhalde. O küçük zımbırtılar nereye gitti? Hani beni o son derece konforsuz taş hapishaneye göndermek için kullandığınız şeyler nereye gitti?
Gittiler.
Gittiler mi? Aa, ciddi misin?
Ama arkadaşlığımız hala sürüyor. Eğer sen de arkadaş kalmak istiyorsan, şimdi düşündüğün her neyse hemen bırakıp temizlikte bize yardım et.
Peki. Ama camları asla silmem.
Anlamadığım bir şey var. Neden hepsi şimdi oldu?
O konuda hiçbir fikrim yok. Diktiğim o tohumlar uzun zaman önce filizlenmeliydi.
Ne dedin sen?
Aa, neden anlatmaya çalışıyorum ki? Kendi gözlerinle de görebilirsin.
Senin için oyun zamanı bitti Discord.
Aa, ondan şüpheliyim. Aç mısınız? Belli ki bazı şeyler benim ilk yaptığım plana göre gitmemiş. Talan tohumlarım uyum ağacının gücünü çalıp Prenses Celestia ile Prenses Luna'yı bundan yaklaşık 1000 ay önce esir almış olacaktı. Ama ne yazık ki ağacın gücü tohumların büyüyüp güçlenmesine engel olacak kadar kuvvetli çıktı. Tabii şu ana kadar.
Bu bilgi saatler önce çok işimize yarayabilirdi. Farkında mısın?
Prenses olmakla ilgili o kıymetli dersini öğretmese miydim yani? Sen beni nasıl bir arkadaş sanıyorsun?
Sevgili Equestria halkı, artık yaz güneşi kederli bir kalple değil, büyük bir neşeyle gökyüzünde doğacak. Çünkü bu kutlama artık Nightmare Moon'un yenilgisini değil, kardeşimin Prenses Luna'nın dönüşünü temsil ediyor.
Yaşasın! İşte bu! Harikasınız! Çok iyi, harikasın!
My Little Pony. My Little Pony.